Bismillahirrahmanirrahim. Dua et Allah'a. Bütün güzellikler için Allah'a dua et. Ol deyince olduran Allah var. Sığın Allah'a günahlardan, günaha girmekten, bütün kötülüklerden yüce Allah var. Tövbe et günahlardan, et tevvap olan Allah var. Şükür et daima Allah'a. Lütuflarını artıracak Allah var. Her şey onun dilemesiyle, dilediğine lütuflar verir, dilediği kadar. Sev Allah'ı, hep sev. Seni senden fazla seven Allah var. Seni dilediği için yaratan, sonsuz hikmet sahibi olan, yüreğindeki güzelliklerin bile sahibi, sınava tabi tutan Allah var. Onun sınavından ders çıkarmak gerekir. İyiyi kötüyü öğrenmek gerekir. Kötüye nispeten iyilik gerektirir. Cennette güzellikleri yaşatacak Allah var. Sana senden yakın Allah var. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.